Konuştu. MHP'de 1 Kasım mitinglerine İzmir'den başlıyor. MHP lideri Devlet Bahçeli Pazar günü Gündoğdu Meydanı'ndan Türk milletine seslenecek. MHP'nin İstanbul ve Ankara mitinglerinin tarihleri de belli oldu. Ayrıca MHP lideri Devlet Bahçeli televizyonlara konuk olarak da 7 Haziran sonrası yaşananları Türk milletine anlatacak.
1 Kasım seçim beyannamesini cumartesi günü açıklayan Milliyetçi Hareket Partisi mitinglerine de İzmir'den başlıyor.
İzmir, bu yolda bizimle yürümeye var mısınız?
Devlet Bahçeli pazar günü Gündoğdu Meydanı'ndan Türk milletine seslenecek.
Adaleti tekrar ayağa kaldırmak bir kez daha sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
7 Haziran sonrasında yaşananları anlatacak olan Devlet Bahçeli, MHP'nin seçim beyannamesinde kaynağıyla birlikte açıklanacak vaatleri de dile getirecek. Bir sonraki hafta ise İstanbul mitingi düzenlenecek. Devlet Bahçeli 18 Ekim'de Yenikapı miting alanında, 25 Ekim'de ise Ankara Anadolu Meydanı'nda olacak.
Dava arkadaşımı yürekten kutluyorum. Yolunuz, bahtınız, alnınız açık olsun. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
MHP Başkanlık Divanı üyeleri ise Avrupa'daki seçmenlerle buluşarak Türkiye'de yaşananları Avrupa Türklüğüne anlatacak.